Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Build a Boat serisinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet, yanımda da kardeşim Mehmet var. Hemen size el sallayalım. <laughs> Evet, şimdi ise gemimize başlayalım. Evet, çocuk hemen hazırlamış gemilerini. Böyle böyle hazırlamış. Ben de kendime şöyle bir gemi yapmak istiyorum. Bunlar da biraz para kazandığımda almıştım. Şöyle gemimizi yapalım hemen. Hemen. Ay kaç tane oldu? 2 tane olması lazımdı. Bir de arkasına koyacağım. Kaç tane var orada? 3. Bir tane de buraya tam yeter. Şöyle gemimizi koyalım. Çocukta şey <laughs> var. Şöyle yanımıza da bunu koyalım. Şöyle. Bunu da şuraya koyalım. Evet. Baş. Ay. Ay. Gollayalım mı? Hadi başlatalım. Başlattım. Oho! Çocuğa bak. <laughs> Bu gemiyle uçan hayatına son veriyor. <laughs> Şu orada mı? Evet orada, canı da çok azalmış ya çocuk. Aa tüh. Hayır ya, ne yaptım? Ne yaptım ben şimdi? Bu olmadı ki böyle. Tekrardan başlayalım. Boğuldum, boğuldum. Hiç yukarıda çıkamadım. Tabii insan boğulur. Şimdi 15'lik kutudan bir daha açalım. Ha, 45 değil 15'likten. 4 tane bu. Hangi nedir? 2 tane de bunumuz var. Şimdi arkadaşlar daha büyük gemi yapabileceğimiz için avantajlıyız. Onda daha çok eşya var çünkü hiç oynamış. Bir tane gelmiştir o zaman. Bu hesaptan oynamamıştım. Gerçekten bug yapmayı çok severim. Bir şeyden 2 tane koymak benim bugluğumda <laughs> vardı. Bir de bu var. Bu biraz kötüsü de neyse. Şimdilik bunlarla geçineceğiz.
Bu yaparak yapmaktan ben de bir şey. <laughs> Evet, şöyle gördüğünüz üzere yapıyorum. İnşallah başlatmazsın. Başlatma. Beni bekle çocuğum. Şöyle bir gemimizi koyalım. Şunu şöyle kenara. Bunları da koyalım ya. Eksik olmasın. Bunu şuraya. Bunu da buraya koyalım şöyle. Ha. <laughs> Yok artık. <laughs> Çocuğa bak. Oo! Oo! <laughs> Evet arkadaşlar, uçma serüvenimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet, Mehmet Hava Yolları sunar. Adam da şaşırdı. <laughs> Evet arkadaşlar, en komik bir video bu çocuk sayesinde, Mehmet sayesinde gerçekleşti. Videolarımda artık Mehmet de olacak. Evet. <laughs> Çok yan yan gidiyor bana, keyif keyif. Bir de arkası çok uzun. Aa gitti. Hu, serbestsin. Çabuk gel. Ah, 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 ah. Çocuğum hayır hayır, yanamana izin verme. <laughs> Gel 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 gel. Gel gel. <laughs> Ben de geleceğim. Ah, ah. Yanacaksın, yanacaksın. <laughs> Mehmet yandın yandın. Ben yok artık. Ah ah. O yanıyor diye ben de kendimi yandırdım.
Gerçekten böyle yapalım. Bence çok güzel oldu. Bir kere daha böyle yapalım. Hadi Mehmetciğim, hadi hadi. Gerçekten ama çok komik oluyor. Ben de hemen gemime başlayayım. Sonra o beklemek zorunda kalıyor. Yazık oluyor çocuğuma. Evet şöyle. Şöyle koyalım. Evet. Başka da kalmamış. 4 tane de bu kal. Havai fişek atıyor bak bak. <laughs> Ya benim suçum yok. Çocuğum ya benim suçum yok gerçekten. <laughs> Bir yerinde dur artık. Gazımızı boşuna harcamayalım. Hey, ben de bunu kendime atarım. Ben niye almadın ama? Çocuk nereye gitti? Neyse biz yolumuza bakalım artık yani. Bize ne bundan ha? O kendi yoluyla gitmek istedi, ben de kendi yolumla giderim. Ezik bir şeyle gidiyorum. Gemimle. Ama çok güzel gidiyor ama gerçekten nereye gidersem oraya gönderiyor.
Evet, hop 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 hop. Evet, hadi güzel gidelim lütfen. Şimdi nazar değdirmeyelim lütfen. Ay. Bu nasıl iştir ha? Ay bu ne? Toplar geliyor. Ezilmeden kaç. Ezilmeden kaç. Toplar geliyor. Ezilmeden kaç. Kaç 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 kaç. Kaçtık kaçtık kaçtık. Aa bu da. Aa. Aa, burada her şey biter. Aa. Aa. Bu sinema biletleri ne işe yarıyor? Evet. Evet. Canımız çok az kaldı ve 30 liramızı kazandık. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yanımda bugün kardeşim vardı ve biz de çok eğlenceli yaptık. Daha fazla eğlenceli video için kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. Bay bay.